Merhaba arkadaşlar. Bugün kornişon turşusu yapıyorum. 2 kilogram kornişon salatalığım var. Bunları birkaç su yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Sonra duruladım ve suyunu da süzdürdüm. Şu anda artık turşu yapmaya hazır. Uçlarını ister kesin ister kesmeyin. Ben kesmedim. Yani olduğu gibi duruyor. Herhangi kürdanlı veya bir iğneyle de salatalıklarımı delmedim. Sadece şu çiçek kısımlarını temizledim. Çünkü bunlar turşunun çürümesine sebep olabilir. Onun dışında salatalıklar bütünlüğünü koruyor. Şimdi bütün malzemelerimi hazırladım. Kornişonları kavanozlara dolduracağım. Kavanozlarım 1 litrelik. Şimdi başlayalım. Önce kavanozların içine bir miktar sarımsak alıyorum. 2 baş sarımsak soydum, doğradım. Onları da o şekilde hazırladım. Ve kornişonları içine doldurmaya başlıyorum. Yarısına kadar dolunca içine 2 adet acı biber koyuyorum. Acı sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Tekrar birkaç tane sarımsak atıyorum. Diğer kavanozlarımı da bu şekilde dolduruyorum. Bütün kornişonlarımı kavanozlara doldurdum. Kalan sarımsakları da üzerine pay ediyorum. Kavanozlar 1 litre olduğu için tuz ölçüsü çok kolay. Her birinin üzerine 1 yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Ölçümüz bu kadar basit. Şimdi de üzerine birer tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Bu şeker fermantasyonu hızlandırıyor ve koyacağımız limon tuzunun keskinliğini de kırıyor. O yüzden böyle birer kaşık da şeker ekliyoruz. Ve yine her kavanozun üzerine bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Çok değil. Şöyle. Kaba olduğu için tam kaşık dolmuyor. Şimdi de bunların üzerine birer çay bardağı sirke ekliyorum. Elma sirkesi. Şimdi de üzerini kaynayan suyla dolduruyorum. Tamamen kaynar olması gerekiyor. Kaynar suları da koyduktan sonra onun da üzerine birer dilim limon koyuyorum. Ve hiç kullanılmamış sıfır kapaklarla ağzını sıkıca kapatıyorum.
Bu kavanozlarda steril kapaklarla sıcak suyla yapılan turşular birebir tutuyor. İsterseniz içine aroma katmak için defne yaprağı, tane karabiber, kişniş tohumu istediğinizi ekleyebilirsiniz. Ama en sade haliyle bu şekilde kolaylıkla yapıp ve hiç tereddüt etmeden, olacak mı olmayacak mı endişesi taşımadan yapabileceğiniz en kolay, en güzel turşudur bence. Sıcak su sayesinde vakumlanacaktır. İster ters çevirin, ister çevirmeyin. İnanın hiç fark etmiyor. Tamamen kendi kendine vakumlanabiliyor. Bu şekilde turşularımız bir hafta sonra yenebilecek kıvama geliyor. İster hemen tüketin, ister kışa saklayın. Bir yıl sonrasında dahi hiç bozulmadan diriliğini koruyan çok güzel bir turşudur. Kavanozlarımızı bu şekilde serin ve karanlık bir yere alıyoruz. Olgunlaşmasını bekliyoruz. Üzerinden bir hafta geçti. Turşularım artık hazır. En kolay turşu yapma yöntemidir bu. Diğer sebzeleri de bu şekilde turşu yapabilirsiniz. Şimdi bir tanesini açacağım ve tabağa koyacağım. Gazını aldım. Çıtırtısı. Turşunun kapağını açtıktan sonra buzdolabında muhafaza ediyoruz. Çok kolay, çok güzel bir yöntem. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.